Abi çekiyor şu anda. Nasılım? Yakışıklı mıyım? Ha?
Yemek sepetlisin.
Yemek sepeti yanımda.
<laughs> Söyle reklam versinler sana.
<laughs>
Hı. Hı.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün yolda kaldık. Oğuzhan Bey yardımımıza geldi. Şu anda çekim yapıyor. Arkadaşlar 63.400 bakalım. 63.400 kilometre sonra ön dişlimiz iflas etti. Sıyırdı. Şimdi onu sökeceğiz. Sağ olsun Oğuzhan evden yedek dişlileri getirdi. İki tane seçenek var. Birisi 16, birisi 15. Mondial'in orijinali 15. 16'da biliyorsunuz biraz daha hızı arttırır, torku düşürür. Bu orijinal. Hangisini takalım? Hızı mı arttıralım? Hızı arttırırsak yokuş yukarı motor çekmez. Ne diyorsun? Bence bir deneyelim ya. 16'yı. Orijinal dursun. Şöyle dişliler arkadaşlar. Yanımızda ekipman var. Alkol değil, su. Şimdi hemen arkadaşlar şurayı sökelim. Bu arada paket de geldi. Bekliyor. Çaktırmayın. Şöyle. Heh. Arkadaşlar şu kapağı sökmemiz de gerekiyor ilk önce. 8 anahtar var burada. Şöyle 8 zaten hazır.
Yakın çekiyorsun değil mi?
Hı hı.
Hocam onlar tamam da dişli sabitleme içinden çıkmadı mı?
İki tane şey vardı işte.
Dişli hariç bir de şu sabitleme lazım.
Sabit.
Şöyle yapalım. Burası da abo gitti. Neyse.
Burhan abi arıyor.
He? Kapat. Kargonun içinden şundan çıkması lazım.
Çıktı çıktı, ondan var.
Var mı?
Aa, en altında olması lazım.
Evet. Şu birazcık sıyırmaya başlamış. Bunu şuraya atalım. Şimdi arkadaşlar bunu sökmeden önce lastiği gevşeteceğiz. Şöyle lastiği gevşetelim. Ekipmanı komple yanımızda taşıyoruz. Biz kurye adamız ya. Her an bozulabilir. Şimdi arkadaşlar şuraları da açmamız gerekiyor. Zincir öne gitsin. Şöyle.
Bunlar kaç anahtar?
Bu 14. Evet, bunu da açtık. Şöyle lastiği öne doğru ittik. Biraz daha açalım. Ufak tefek ekipman yanında taşıman gerekiyor. Ha işte böyle kalırsın yolda. <laughs> Böyle zincir gevşedi. Arkadaşlar hoppa. Direkt aldık. Hani bunun göbekleri nerede? <laughs> Tamam. Fark şurada. Bak. Görebiliyor musun? İncecik. Kalın. <laughs> Yani yene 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 arkadaşlar. Şu dişlerde bir şey yok. 63.000 kilometre, 63.400 kilometre sonra şu ortalar ayvayı yemiş vaziyette.
Şimdi şöyle yapalım. Ön tarafı, arka tarafı zaten çok önemli değil. Normalde zinciri de yağlar öyle temizler öyle takarım ama maalesef ki çalışıyoruz. Üst tarafımız olmadı. Üst tarafı da gerdirmem lazım, biliyor musun? Lan çok şu şekilde taktık. Arkadaşlar bunu da buraya takıyoruz. Bundan sonra çeviriyoruz. Yalnız burada hafif bir boşluk var. Bunun için ben iki tane takacağım. Şu dişlinin kenarları yenmiş oynarken. Bunun çok fazla oynamaması için şöyle yapalım. Yani arkadaşlar şu gördüğünüz gibi oynuyor. Bu oynamayı kaybetmemiz için iki tane takacağız. Şu bir. Şu da iki. Ha, tam oturmadı. Evet. Şimdi şu vidaları da bir kontrol edelim. Bu buna girmez.
O dişliyi tutan dişli değişmiyor mu?
He? Şu mu?
He.
O şanzımandan geliyor. <laughs> O biraz zor değişir.
Aha. İyicene sıkalım. Titreşimler açılmasın. Diğeri nerede? Diğeri de bu anahtar. Okey. Şimdi biraz daha sıkmaya çalışalım da. Tamam. Galiba en sonuna kadar sıktık olsam Bey. Lokma tarzında bir şey olsaydı daha iyi olacaktı ama. Evet, o hafiften oynaması lazım. Şimdi zincir ayarımızı yapalım. 19, 14'ümüz neredeydi? Bak şurada ayar çubukları var. Çamurdan belli olmuyor ama. Şöyle zinciri gerdireceğiz. Şöyle bir santim yukarı aşağı yapacağız. Şu anda kaçta? Yukarıdan birincide. Karşı tarafa da alıyoruz. Şu anda karşıdan birincide. Birazcık daha gerdireceğim. Biraz daha gerdirdim. Evet. Çek.
Zincirimiz gayet başarılı. Hayır. Şimdi boşluk varsa onu alıyoruz. Şu altta arkadaki kapamayla da zinciri sabitliyoruz. Bu işlem bu kadar. Sonra kapağı takıyoruz yani. Heh. Şurada bir anahtar var. Bunu sıkmak için vitesi şöyle aşağı doğru bastırmamız lazım. Sıktık. Bunu da sıktık. Şimdi deneyelim mi? Sıkıntı var mı?
Var mı?
Bence yok. Ve hafiften yağ geçelim gene. Yağ var ama. Her türlü ekipman mevcut. Arkadaşlar C2 kullanıyorum. Biraz sıçratacak ama yapacak bir şey yok. Okey. Biraz elleriniz batacak tabi. Yanınızda yedek dişli bulundurmayı unutmayın. Bir bakalım 16 dişli nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Daha önceden denemedim. Şimdi mesaideyiz.
İnşallah tat verirse. Değil mi? 16 ile devam ederiz. Benim motorumda kesici yok. Zaten kesici olmadan 120 125 arası bir kilometreyi görüyor. Bir de dişliyi değiştirince bakalım ne olacak. 130'u görür müyüz olsa?
Zor.
Bence de zor. Üstünde örtüsü mörtüsü varken dişli değişimini çok hızlı bir şekilde gösterdik arkadaşlar. Detaylı şekilde diğer motorda göstereceğiz. Topladığımız motorda. Şöyle gördüğünüz gibi her türlü ekipman var. Buji'den başlayın da dişli koruma bilmem ne. Acil durum ekipmanları. Biraz fazla ama. <laughs> Araba bile tamir ederiz olsa. Değil mi? Şurada da dişlimiz var. Biz dişliyi nereye koyduk? Bakın. Orijinal dişliyi cebime mi koydum? Neyse. Aynen. Orijinal 15T45. Orijinal derken orijinal ölçülerde Monero'nun dişlisi arkadaşlar. Onu da koyalım. Hoşumuza gitmezse hemen anında değiştiririz. Bunlar da yedek gaz teli, debriyaj teli. Bunlar da hazırda dursun. Kaplin lastikleri, bunları daha sonra göstereceğim. Yağcımızı da alalım.
Evet arkadaşlar, bugünkü bilgilendirmemiz bu kadar. Merak ettiğiniz konular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Detaylı şekilde videoları çekeriz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.
Yeter.